Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. İsmim Filiz Şimşek. Başakşehir'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Başım ağrıyordu, nefes darlığı vardı. Burada
Ne kadar zamandır vardı bu şikayetleriniz?
8-9 aydır vardı.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, hiçbir faydasını göremedim. Buraya dediler. Ben de buraya geldim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Hemen hemen 3-4 aydır kullanıyorum.
Hangi üründen kullandınız?
Peynir lif.
Ne gibi faydalar gördünüz?
20 günde onu öve öve anlatırım. 20 günde çok faydasını gördüm. Şimdi o kadar rahatım ki gerçekten çok rahatım yani. Onu kullandım, çok iyi geldi. İşte akciğer seti kullandım. O çok iyi geldi. Nefes darlığım vardı, öksürüğüm vardı. Nefes darlığım, baş ağrım, öksürüğüm geçti. Çok iyi oldum.
Kız kardeşiniz Güneş Ocak da bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Onun da akciğer astımı vardı. O düzensiz kullandığına rağmen iyi geldi. Şimdi onu düzenli kullansın diye bir daha getirdim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor kardeşiniz?
Kardeşim bir 20 gün, 25 gün kullandı. Ondan sonra bıraktı.
Ne gibi faydalar gördü?
Nefes darlığı vardı, açıldı, nefesi açıldı, öksürüğü hafifledi, tıkanma vardı. O 20-25 günde ona iyi geldi. Ömer hocamıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yani bu bitkilerden hepimiz çok fayda gördüğümüz için bütün herkese tavsiye ediyoruz.